Selam herkese sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber neden yaklaşık üç aydır, hatta üç aydan fazla doksan doksan beş gündür yokum. Bundan bahsedeceğim. Olan olaylardan bahsedeceğim. Çok uzun bir video olmayacak. Sadece kanala tekrar döndüm ve neler yapacağımla alakalı bilgiler vereceğim, vermeden evvel ne olduğundan bahsetmek istedim. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi videoya başlayalım. Şimdi öncelikle ben burada e, ismini vermek istemediğim bir şirketle bir problem yaşadım. Ben ismine GUMGUM diyeceğim. GUMGUM firması e, benim yaklaşık altmış beş tane videom olan üç buçuk senelik emeğimin tamamına telif attı. E, üstüne bir de dalga geçer gibi iki tane kan-, yine iki tane sene kanal kapatma, diğer işte altmış küsür tane videoya da sadece kaldırılma isteği attı. Bu kanal kapatma isteğinin üçüncüsünü atsaydı kanalım şu anda kapalı olacaktı. Fakat işte dalga geçmek, biraz daha süründürmek amacıyla sanırım böyle bir şey yapmamışlar. Ee, bunun sebebi ise hiçbir şekilde yüzümün görünmediği, e, kendi ismimin, sesimin olmadığı, isminin de ben dahi olmadığım bir, sadece karakter adının ben olduğu bir, e, private oyununun, e, şey olması, neydi? Bir tane videosunun yayınlanmış olması. Bunun ardından hem eleştirdiğim, hem övdüğüm, hem şey yaptığım bütün videolara tamamına hiç üşenmeden hepsine telif atılmış ve kanalım kapatılmaya çalışıldı. doksan gündür benim, e, şeyim kapatıldı. Neydi? E, video yükleme seçenekleri, yani video yükleyemiyordum. E, yorumları göremiyordum. Hani neredeyse kanala giriş yapamıyor gibiydim. Sadece kanal kapanmadı ama herhangi bir aktivite içerisinde gerçekleştiremiyordum. E, yaklaşık dört beş gün evvel kanal açıldı. Ben de tekrar bir açıklama videosu çekmek istedim. E, açıkçası yıllardır hiç izlenmeyen beş, Twitch'te beş izlenen, YouTube'da yüz izlenen yayıncılara prim verip gerçekten emek veren bir iki tane yayıncıya, e, hem de bu işin en başından beri olan yayıncılara destek vermeyip ardından da hani biz de burada bir şekilde bir para kazanma, işimizi geliştirme işi için yaptığımız farklı işlerde alakası olmayan bir kanalın videosunu kapatma, daha doğrusu bir de hiçbir şekilde şeye uymamazlık yapmıyorduk. Kendi ana kanallarımızda herhangi bir ihlal yapmıyorduk. Yani orada herhangi bir şekilde bir private server yoktu, bir şey yoktu, hiçbir şey yoktu. Buna rağmen e, ikinci bir bambaşka bağımsız bir kanal, mail adresine kadar bağımsız olan bir kanal üzerinden bizim bütün kanallarımız kapatıldı. Bunu daha önce yaşayan farklı arkadaşlarımız da var.
Kanalları kapatılanlar var. Kanallarını kendi kapatıp artık bu işten soğuyan arkadaşlar var. E, açıkçası ben bu kanalın kapanması çok benim mutlu olacağım ve isteyeceğim şeylerden bir tanesi değil. Çünkü ben kanalımda sadece malum oyun içeriği değil, kendi istediğim herhangi bir içeriği de üretiyordum. Yani burada farklı bir birçok farklı M M O R P G oyunu oynadık. İşte yani We Made Max'in aslında M M O R P G'nin Türkiye'de ilk videolarını çeken insanlardan bir tanesi. M dört için geç kaldım ama Mir M olsun, işte e, Nightcrow olsun ki Nightcrow videoları izleniyordu, sadece oyun bambaşka bir boyuta gittiği için. Mirem de aynı şekilde izleniyordu ama oyun aşırı pay to win'e döndüğü için e, bambaşka bir boyuta gitti. Yani onlar artık oynanamaz hale geldi. Keza da işte e, bahsedilen oyunda, hani bu Gumgum'un oyunu da çok farklı bir durumda değil benim gözümde. Ve artık oynanabilir değil. Zaten oyunun kendi üreticisinin yaptığı oyun da çok oynanabilir bir yapıda değil. Ee, bundan kaynaklı artık kanal içeriğimi bir tık daha değiştirmek istiyorum. Burada oyunlar hakkında yorumlar yaptım, farklı oyunlar oynadım. Tabii ki de içerikler olacak. Fakat şu anda ekranda da gördüğünüz gibi ben kendi oyunumu yapmak istiyorum ve e, bu oyunu gerçekten kendi istediğim şekilde daha iyi bir teknolojiyle sunmak istiyorum. Yani oyunun temasını daha çok şöyle göstermiş olayım. Detayından bir sonraki videoda bahsedeceğim zaten. Şöyle sadece bir spoil etmiş olayım. Ee, bunun ardından artık kanalı böyle bir yöne çevirdim. Çünkü ne o malum oyunu, ne o malum oyunun private serverlarını, ne de o malum oyunun ana oyunlarını görmek dahi istemiyorum. O malum firma e, sadece oyuna para yatırmaya teşvik edecek yayıncılarına, oyun oynamayı teşvik etmeyecek. dört yüz tane bot karakteri olan e, yayıncılara ve oyunculara prim verip onları oynatmaya devam edebilir. E, herkesin kendi tercihi. Oyunda tabii ki de oynayabilirsiniz. Burada herhangi bir şey söylemeyeceğim. Fakat açıkçası benim vaktim kıymetli. Ben insanların da vaktinin kıymetli olduğunu düşünüyorum. İnsanları salak yerine koyulmaması gerektiğini düşünüyorum ve buna bağlı olarak da e, aslında böyle bir oyunun olması gerektiğini düşünen bir insan insanım. Çünkü o oyun insanların hem vaktini hem çok fazla nakdini alıp hem de insanları salak yerine koyan bir oyun haline geldi. Hani third party uygulamayla üç yüz tane karakter açıp da karakterlerin kendi kendine oynarken izleyeceğim bir oyun artık bence e, bizim gibi vakti ve nakdi kıymetli olan bir e, topluluk için oynanmaması gereken bir oyun. Yani birçok farklı M M O R P G oyunları var. Tarisland var, Throne and Liberty var, Lost Ark var. Hadi yine biraz daha popülaritesini kaybetse New World var. Ondan sonra İşte coin kazanabileceğiniz işte Night Crow, e, Mir dört, Mirem gibi birçok farklı oyunlar var. İşte Diablo Online var. Bunların birçok oyunun da mobil versiyonu var. Bu mobil versiyonlarıyla beraber de aslında çok fazla büyük bir portföyümüz var. Yani işten, evden, işte işten birçok şeyden feragat edip de geçirdiğimiz iki saatlik, üç saatlik vaktimizde ben açıkçası artık bot izleyerek geçirmek istemiyorum şahsiyatıma. Onun yerine ben de bunu düşünerek aslında yine içerisinde bot mantığında bir nebze olduğu fakat ee, gerçekten yeni teknolojide çok daha iyi şeyler yapabildiğimiz yeni bir M M O R P G oyunu üzerinde kendim çalışacağım. Bunları kademe kademe bu, e, YouTube kanalı üzerinden ilerleteceğim. Sizin isteklerinize göre oyuna ekleme çıkartma yapacağım. Zor bir iş, e, ama bunu yapmayı planlıyorum. Yani bir sene içerisinde tek başıma yapacağım bir içerik olduğu için gerçekten çok aşırı yüksek kaliteli olmayabilir. Ama bu ekip yavaş yavaş genişleyebilir, büyüyebilir. Ee, yine burada sizin destekleriniz çok önemli olacak. Böyle bir durumda artık, e, kanal içeriğimi buraya çevirmeye devam ettim. Malum oyun ve malum şirketle alakalı herhangi bir içerik üretmeyi veya bununla ilgili konuşmayı planlamıyorum. Telif atmadıkları kalan içerikler kalacak. E, çünkü ya onlarda bir emek var. Onların orada durmasını istiyorum açıkçası. E, fakat işte bunun haricinde onların hem telif attığım hem de benim gizlediğim videolar artık bir daha yayınlanmayacak. E, farklı oyunlar da oynayacağız. Farklı M M O R P G'lere bakacağız. İşte aklımda bir üç dört tane M M O R P G var. Yeni birkaç tane video serisi fikri var. Bunlardan ilerleyeceğim. Artık kanalı bambaşka bir, e, yapıya çevirip aslında bir M M O R P G oyun kanalına çevirmeyi, M M O R P G temelli daha çok diyeyim, bir oyun kanalına çevirmeyi planlıyorum. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Artık geri döndüm. Gerçekten şu telifteki algoritma bozukluğunu da egale edebilmek için çok fazla içerik üreteceğim ve buraya biraz içerik kusacağım açıkçası. Ee, onun dışında farklı bir YouTube kanalı projem var açıkçası. Bu sürede de onunla ilgilendim. Fakat o biraz daha network security dünyasını ilgilendiren, hani o işlerle haşır neşir olan insanları ilgilendirecek bir YouTube kanalı olacak. Oranın da hazırlıkları devam ediyor. Ee, umarım daha güzel içeriklere, daha güzel işlerle karşınızda olacağım. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, şu anda videoyu beğenmek ve altına yorum yapmak benim için çok önemli. Çünkü algoritmanın kendini toparlaması lazım. Ee, bunları yaparsanız hani altına bir kalpli, gülücüktü, ne haberdi, hacıydı, hocaydı falan bir şey yazın muhakkak ki kanalın bir algoritması kendine gelsin. Ee, hızlı bir şekilde toparlayalım. Dediğim gibi beni tekrar, yani beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
No! No!